Dolandırıcılar şimdi de yapay zeka ile sahte insan profili oluşturup özellikle yaşlı erkekleri hedef alıyor. Önce ilişki kuruyor, sonra da fotoğraf atma bahanesiyle para istiyorlar. Uzmanlar işte o sahte profillere karşı dikkat diyor.
O kadına sahte profile bağlanırken tehlikenin içerisinde kendini bulmuş oluyor.
Ev haliyle yemek yerken, boğaz manzarasını izlerken.
Çok gerçekçi ama tamamen yapay zeka. Gerçekte böyle bir kişi yok.
Yapay zeka ile sahte insan yaratıyorlar, abonelikle
Özel fotoğraf görüntüleyebileceğiniz, gönderebileceğiniz bazı hesaplar, sayfalar, topluluklar oluyor. Buraya da erkekler giriyorlar ve belli bir bedel ödüyorlar.
ya da birebir konuşarak dolandırıyorlar.
Konuşma ilerledikçe daha sıcak ve samimi bir dil oluşmaya başlıyor. Yanına gelmem lazım, bir uçak bileti parası gönder.
Son dönemde çok arttı sahte insan profilleri.
Genelde kadın profilleri oluşturarak erkekleri tuzağa düşürmeye çalışıyorlar.
Yapay zeka uygulamalarında tasarlıyorlar. İşte bir örnek.
Bana hemen Eminönü önünde bir Türk kadını hafif kilolu olsun, esmer olsun ve kameraya bakarak poz versin. Saniyeler içerisinde oluşturdu.
Kendi tasarladıkları sahte insanlara bir isim uydurup sanal medya hesabı da açıyorlar. Bakın o yapay zeka ile oluşturduğumuz kadın yine farklı bir noktada, bu sefer de Taksim Meydanı'nda. İşte o dolandırıcılar da böyle günlük fotoğraflar paylaşıyor. Bugün de Taksim'deyim, bugün de Eminönü'ndeyim diyerek ilgi çekmeye çalışıyor. Ya da özellikle ortamı gerçek seçiyor. Oluşturdukları görseli o gerçek ortamlara ekliyor. Bakın biz de oluşturduğumuz o kadını bu odaya ekleyeceğiz. Hemen bir kare fotoğraf çekiyorum. Bu tarz sayfaları eğlence içinde oluşturanlar olsa da uzmanlar dolandırıcılara karşı uyarıyor.